Sevgili yedilerim merhabalar. Bir yazılı dönemine daha geldik ve Burak hocanız da size bir yazılı hazırlık videosu çekiyor. Bu videomuzda ne yapacağız peki canlarım benim? Benim hazırladığım bir yazılı var. Bu yazılıyı videomun altında arkadaşlar açıklama kısmında PDF'ine ulaşabileceksiniz. Önce onun PDF'ine tıklıyorsunuz. O yazılı örneğini indiriyorsunuz. Peki benim yazılım neye uygun? Senaryo 1'e uygun arkadaşlar. Peki bu senaryoya takılmanız mı lazım? Senaryoya takılmayın arkadaşlar. Çünkü toplam 5 tane senaryo var. Her senaryonun kapladığı bir alan var. Senaryo 1'de de arkadaşlar en son konu olarak kapladığı yer arkadaşlar bizim enerji dönüşümleri ki çoğu öğrenci artık enerji dönüşümlerine kadar gelmiştir. Ama hocam biz biraz daha ilerideyiz diyorsanız o konuyu da tekrar etmeniz gerekiyor. Ama ben enerji dönüşümlerine kadar olan bütün konuları bugün çözeceğim yazılı videosunda arkadaşlar hem size kısaca hatırlatacağım, hem püf noktalarına değineceğim, hem de bak hocanız da böyle soru sorabilir. Bakın arkadaşlar diyeceğim. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar beni PDF'imi indirdiyseniz artık o arkadaşlar tabletinizde ya da çıktı olarak hazırsa haydi gelin bakalım dersimize başlayalım. Evet canlarım benim, yazılımımızda ne yapıyoruz öncelikle? Hemen bakın ben size yazılımın ne olduğunu söylüyorum burada. Fen bilimleri 1. dönem 2. ortak yazılı sınavı ve senaryo 1'e göre uygun hazırlamışım arkadaşlar bunu. Sizin hocanız hangi senaryoyu söylediyse o konuları lütfen bakın. Hangi konulardan soru gelecek onları tekrar edin. Burada yazılıda unutmamamız gereken ilk şart arkadaşlar ad soyad kısmı tabii ki. Hiç kimse bu ad soyad kısmını öncelikle unutmuyor arkadaşlar. Güzelce adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Sınıfınız 7A olsun. Okul numaram da benim 180 olsun arkadaşlar. Daha sonra iniyoruz. Soruları dikkatlice okuyoruz. Bakın lütfen. Dikkatlice okuyoruz. Hocam o soruyu gözümden kaçmış. Ya arkadaşlar 40 dakikanız var zaten. Heyecanlanmanıza gerek yok. Vaktiniz bol olacak. En fazla bir hocanız size 8-9 soru sorabilir. Gelin beraber soruları tek tek inceleyelim. İlk başta diyor ki X ve Y gezegenlerinde K ve L aletleriyle bir cismin kütle ve ağırlığı ölçülerek aşağıdaki grafikler oluşturulmuştur. Ben biliyorum ki canım benim, kütle değişmez. Ağırlık bulunduğu konuma göre değişir arkadaşlar. Peki K aletiyle yapılan ölçümde değişmiş mi arkadaşlar? Gezegene göre değişmemiş. Demek ki burada ölçtüğü arkadaşlar bakın kütle. Hemen notumu aldım. Yan tarafa geldim, bakın L aletinde ne olmuş? Değerler birbirinden farklı çıkmış. Demek ki burada arkadaşlar neyi ölçtüm? Ağırlığı ölçtüm. Şimdi iniyorum. Aşağıdaki soruları cevaplayınız diyorum. Artık grafiklerimde 3 aşağı 5 yukarı ne ile ilgili olduğunu anladım. K ve L aletlerinin neler olduğunu arkadaşlar. Şimdi kütleyi ölçen alet arkadaşlar eşit kollu terazi. O zaman yazıyorum. Eşit kollu terazi. Tamam. <clears throat> Ağırlık neyle ölçüyordum?
Ağırlık arkadaşlar dinamometre ile ölçüyordum. Dinamometre yazdım. Hatta ekstra bilgi. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür ve kütlenin birimi kilogramdır. Yani 80 kilogram, 100 kilogram. Ağırlık dinamometre ile ölçülür. Ağırlığın birimi canlarım benim Newton'dur. Yani 800 Newton, 900 Newton gibi. Ağırlık bulunduğum konuma göre değişir. Nasıl değişir peki? Sorunuzu hocanız sorarsa ola ki size bunu bilin. Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe arkadaşlar dünyamızda ağırlığımız artar. Deniz seviyesinden yükseklere doğru çıktıkça da ağırlığımız azalır. Yani yer çekim kuvvetine bağlı. Eğer ben yer çekim kuvvetinin yani kütle çekim kuvvetinin büyük olduğu bir gezegene gidersem ağırlığım daha fazla çıkar. Ki ikinci soru bunu soruyor. Hangi gezegenin kütle çekim kuvveti daha fazladır? Y gezegeninin tabii ki arkadaşlar. Neden daha fazladır? Çünkü daha fazla ağırlık çıkmış. Mesela ben Ay'a gidersem Ay'ın kütle çekim kuvveti daha az olduğu için ağırlığım daha az çıkacaktır. Tamam. Şimdi kütle ve ağırlıkla bileceğiniz ilgili aslında bunlar arkadaşlar. Şimdi geldim. Bana diyor ki eşit kütlelere sahip. Önemli bir bilgi. X, Y, Z araçlarının kinetik enerjileri arasındaki ilişki verilmiştir. Eşit kütleye sahip X, Y, Z araçları ve kinetik enerji. Ben kinetik enerjimin notunu alıyorum. Ben biliyorum ki kinetik enerjim kütleye bağlı. Ama en en önemlisi arkadaşlar sürate bağlı. Yani hıza bağlı. O zaman kütle arttıkça kinetik enerji artar. Sürat arttıkça kinetik enerji artar. O soruyu çözdük arkadaşlar bakın. Kinetik enerjisi X'in en fazlaysa demek ki X'in sürati çok fazla arkadaşlar. Daha sonra Z'nin sürati daha fazlaysa, kinetik enerjisi daha fazlaysa Z'nin sürati daha fazladır. Y'nin kinetik enerjisi daha fazla en azsa burada demek ki süratleri de içlerinde en az olandır. Kinetik enerji canlarım benim unutmuyoruz. Kütle ve sürate bağlı. Çekim potansiyel enerjisi neye bağlı peki? Hadi hocanız onu sordu bakalım size. Çekim potansiyel enerjisi arkadaşlar ağırlık ve arkadaşlar yükseklik, yeryüzünden yüksekliğinize bağlı. Yani konumunuza bağlı arkadaşlar. Buradaki ağırlıktan kastım kütle ve yer çekim kuvveti. İkisini beraber değerlendirebilirsiniz. Yani kütleye de bağlı olmuş oluyor dolaylı yoldan onun için. Tamam. Ağırlık artarsa yani kütle artarsa çekim potansiyel enerjisi artar. Yükseklik artarsa çekim potansiyel enerjimiz artar canlarım benim. Bunu da unutmayın. Şimdi geldik iş konusu ki iş konusu en sevdiğim konulardan biri. Neden? Çünkü iş arkadaşlar fiziksel anlamda yaptığımız bir iş var. Fiziksel anlamda iş yapabilmem için canım benim burada şuna dikkat etmemiz lazım. Bir, cisme kuvvet uygulamalıyım. Uyguladık. İki, uyguladığım kuvvet doğrultusunda cismin yol alması gerekir. Yani bu iki şartı yerine getirirseniz cisim fiziksel anlamda iş yapmış olur. Yani ben halteri yerden kaldırdım. Kaldırırken iş yaparım. Ama havada tutuyorum.
Ikınıyorum ama çok yoruldum. İş yapmıyorum. Çünkü kuvvet uyguluyorum ama hareket yok. Duvara itiyorum hocam ben. İt oğlum. Duvar hareket etmiyor. Fiziksel anlamda iş yapmadınız. Tamam. Topa vurdun. Top kuvvetin doğrultusunda yol aldı. İş yaptın. Hocam ben çantamı doldurdum 100 kilogram. Of çok ağır. Sırtım falan filan ağrıyor benim. Evden okula gidene kadar düz bir yolda. Of ne iş yapıyorum değil mi? İş yapmıyorsun. Uyguladığın kuvvet arkadaşlar yukarı doğru. Ama aldığı yol arkadaşlar tam aynı doğrultuda değil. Ondan dolayı fiziksel anlamda iş yapabilmeniz için arkadaşlar kuvvet uygulamalı ve onun doğrultusunda yol aldırmalısınız. Peki geldik. Yapılan işleri karşılaştırınız diyor. Ben size bir formül vereceğim arkadaşlar. İş eşittir kuvvet çarpı alınan yoldur. Tamam. Burada bu ikisini yaptığınız zaman ki tabii ki kuvvetle yol aynı doğrultudaysa fiziksel anlamdaki işi bulabilirsiniz. İşin birimi de joule arkadaşlar. Onu da bulursanız joule diye yazılıyor. Tamam. Şimdi geldik. 6 Newton kuvvet uygulamışım. 2 metre onun doğrultusuna yol almışım. 12 joule iş yaptım. 2 Newton kuvvet uygulamışım. 4 metre yol aldırmışım. 8 joule iş yaptım. 4 Newton kuvvet uygulamışım. 3 metre yol aldırmışım. 12 joule arkadaşlar iş yaptım. Karşılaştırınız diyor. Çok güzel. P eşittir S. O da büyüktür R. Bakın oldu bitti arkadaşlar. İş konusu da bu kadar kolay. Şimdi indik diğer sorumuza. Diyor ki aşağıdaki görselde yer alan top 1 numaralı konumdan yukarı fırlatılıyor. 3 numaralı konuma gelene kadar kinetik enerjisi nasıl değişir? Enerji dönüşümlerini hatırlıyorum arkadaşlar. Sürtünmesiz bir ortam olduğunu kabul ettiğimiz zaman mekanik enerji dediğim toplam enerji korunur arkadaşlar. Yani enerjiyi yoktan var etmem. Var olan enerji de yok olmaz. Enerjiler birbirine dönüşür. Burada da sürtünmesiz bir ortam olarak kabul ettiğimden kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşecek. Potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşecek. Peki 1'den 2'ye doğru giderken topu fırlattığınızı düşünün arkadaşlar. Ne olacaktır? Top gitgide yavaşlayacaktır, yavaşlayacaktır. O zaman 1'den 2'ye giderken arkadaşlar kinetik enerji KE yazıyorum azalır. 2'ye geldim. Artık burada anlık durur. Biz onu fark etmeyiz ama aşağı doğru hızla bir düşmeye başladım. 2 ile 3 arasında ise bu sefer kinetik enerjim artar. Peki potansiyel enerji ne olur? Hemen onu yorumlayalım. 1'den 2'ye giderken canlarım benim kinetik enerji azalacağı için potansiyel enerji artar. 2'den 3'e giderken de kinetik enerji artacağı için bu sefer de potansiyel enerjimiz azalır. Bakın enerjiler birbirine dönüşmüş oldu arkadaşlar. Sürtünmesiz bir ortamda da mekanik enerji arkadaşlar eşittir kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamıdır.
Artı potansiyel enerji yazdım. Bunu unutmayın. Tamam. Ama sürtünmeli bir ortamsa orada kinetik enerjinin bir kısmı sürtünmeden dolayı ısı enerjisine dönüşür. Tamam. Onu unutmamış olun lütfen. Şimdi geldik. Bir hücrenin geçirdiği bölünmeler verilmiş. İkinci ünite mitoz ve mayoz bölünmeler. Ben biliyorum ki arkadaşlar yine. Mitoz bölünme sırasında kromozom sayısı değişmez. 1 ve 2. bölümde mitoz bölünme geçirmiş. Mayoz bölünme sırasında kromozom sayısı azalır. Yarıya düşer. 3 numarada mayoz bölünme geçirmiş. Tekrar kromozom sayısı 2 katına çıkıyorsa burada döllenme olmuş canlarım benim. Yani sperm ve yumurta birleşmiş. Tekrar kromozom sayısı zigotu oluşturmuş. Daha sonra yine değişmediğine göre demek ki mitoz bölünme geçirmeye devam etmiş. Geldim. Birinci ve ikinci aralıkta hücre mitoz bölünme geçirmiştir. Doğru. Söyledik. Mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmez. Çeşitlilik de yoktur canlarım benim. Yani oluşan hücreler ata hücrenin kalıtsal olarak aynısıdır. Üçüncü aralıkta hücrede kalıtsal çeşitlilik sağlanır. Evet, mayoz bölünmede parça değişimi oluyor canlarım benim. Crossing over. Böyle havalı söyleyelim. Crossing over. Ama onu yaptığınız zaman burada ne oldu arkadaşlar? Kalıtsal çeşitlilik sağladık. Son durumda oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana canlı ile aynıdır. Evet, neden aynıdır? Çünkü arkadaşlar mayoz bölünme sayesinde kromozom sayısı yarıya iniyor. Ama anne ve babadan gelen kromozom sayıları yarım yarım olduğu için çocukta yeniden tam kromozom oluyor. Ve böylece türler arasında, tür içinde kromozom sayısı sabit kalmış oluyor. Babadan 23, anneden 23 oldu biz yine 46. Babada annede 46 idi. Tamam, bu da doğru olmuş oldu. Bunu lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim son birinci üniteyle ilgili de tabii ki soru sorulabilir. Burada yıldızların yaşam döngüsü verilmiş. Bu en çok klasik sorulardan biri. Yıldızların hepsinin yaşam döngüsü bulutsudan başlar çocuklar. Tamam. Bulutsuda arkadaşlar bir ön yıldız olarak başlarlar. Burada oluşabilecek arkadaşlar kütlesine bağlı olarak yaşam döngüsü değişir. Eğer küçük kütleli bir de arkadaşlar yıldızsa önce kırmızı dev, buna bazıları kızıl dev de diyebilir arkadaşlar. Hiç önemli değil. Daha sonrasında gezegenimsi bulutsu, gezegenimsi arkadaşlar bulutsu ve en son yaşam döngüsü arkadaşlar beyaz cüce olarak biter. Bazenleri bu siyah cüceye kadar gidebilir arkadaşlar. Yani tamamen enerjisinin bitmesi. Büyük kütleli yıldızı sordu hocanız diyelim. Bu sefer de arkadaşlar kırmızı üst dev, kızıl üst dev olur. Sonrasında süpernova patlaması meydana gelir. Bu patlamadan sonunda ya nötron yıldızı pulsar adını veriyoruz ya da arkadaşlar kara deliğe dönüşür. Peki güneş nedir arkadaşlar? Güneş küçük kütleli yıldız gibi bir yaşam döngüsünü tamamlayacaktır. Ama bizim kabulümüz güneşten küçük olanlara küçük kütleli yıldız, güneşten kütlesi büyük olanlara da büyük kütleli yıldız diyoruz. Tamam. Ve yine unutmamanız gereken büyük kütleli yıldızların yaşam süresi daha kısadır. Burada kısalıktan kastım arkadaşlar bunların yaşam süreleri 4-5 milyar yıl.
En az. Hani onun için ona göre düşünün. Hani 3-5 yıl falan gibi değil. Tamam. Sorular karşınıza gelirse arkadaşlar buna göre cevaplayacaksınız. Bakın yazılınız çok kolay geçecek. Ben inanıyorum hepiniz çok güzel notlar alacaksınız. Ama öncelikle arkadaşlar konuları güzelce tekrar edeceksiniz. Bol bol kaynaklardan soru çözeceksiniz. Fen arkadaşlar nedir bizim için? Tekrardan geçer. Ve tekrar yapacağınıza da canı gönülden inanıyorum. Şimdiden hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Sınavdan sonra notlarınızı yorum kısmına bekliyorum arkadaşlar. Yorum yapmayı arkadaşlar unutmayın. 100 alanlara bir kalp göndereceğim. Kendinize iyi bakın. Şimdiden çok çok başarılar. Görüşmek üzere.